İstersen asgari ücrette konuşalım. Çünkü bana asgari ücret çok sorulmaya başlandı. Burada bir iki, iki buçuk aylık bir süre var.
Evet.
Ama artık yeni asgari ücret ne olur diye insanlar bekliyorlar. Çünkü asgari ücret son 2 yılda biliyorsun ara zamlarla yılda 2 kere belirlendi. Özellikle pandemiden sonraki o yüksek enflasyonist dönemde ihtiyaç hasıl oldu ve asgari ücret tespit komisyonları Haziran ayında da toplanarak yıllık %100'leri aşan artışlar yapıldı asgari ücreti. Ama bu sene tabii 2024 için tek asgari ücret belirlendi.
Ama bu sefer
O da net asgari ücret 17.002 lira, brüt asgari ücret de 20.002 lira olarak. Tabii Ocak ayında 17.000 lira alan arkadaşımız şimdi Aralık ayında da 17.000 lira alacağı için aslında yeni yıl için asgari ücret önem kazanıyor. Burada yine diğer tahminlerle de baktığın zaman veya işte OVP'nin %41,5'uyla hesaplarsan brüt asgari ücret 28.303, net asgari ücret de 24.058 lira oluyor. Başta da söyledim, asgari ücret, enflasyon asgari ücreti doğrudan etkilemiyor. Yani doğrudan enflasyonla hesaplanmıyor ama emekli maaşları öyle hesaplanıyor. Fakat burada asgari ücret tespit komisyonuna ki 15 kişiden oluşuyor, 5 kişi Türk İş, 5 kişi TİSK yani işçi ve işveren, 5 kişi de hakem olarak hükümet.
evet.
Bu komisyon aslında ilk başta enflasyona bakıyor. Bugüne kadar ki asgari ücret artışlarına baktığımız zaman ki o sen söyledin 5 yıllık asgari ücret artışları var. Onlara da bakabiliriz. Orada hep gerçekleşen yani o yılın enflasyonuna üzerinde artışlar yapılmış bugüne kadar ki işte baktığımız zaman 2022'de hem Ocak'ta hem Temmuz'da belirlenmiş, 2023'te hem Ocak'ta hem Temmuz'da belirlenmiş ve baktığın zaman da %100'e yakın, yani 2023 Ocak'ta 10 bin lira olan brüt ücret 2024'te 20 bin liraya çıkmış. Yani %100'lük bir artış yapılmış orada. Yine 2021 Ocak'ta 3500 lira olan brüt ücret 2022 Ocak'ta 5000 lira olmuş. 2023'te 10 bin lira olmuş. Orada da 2022'den 2023'e %100'lük bir artış olmuş. Yani 2022 Ocak'tan 2023 Ocak'a %100 artış, 2023 Ocak'tan 2024 Ocak'a da yine %100'lük bir artış olmuş. Kümülatif baktığın zaman hani ara zam olduğu için de %100'ün üzerinde artışlar yapılmış. Ha şimdi denilebilir ki ya bu ücretlerle geçinmek zor, doğru. Hep söylüyorum, asgari ücret bir geçim ücreti değil. Yani biz öyle bir algı oluşuyor. Yani bu ücret geçim ücretidir, biz de bunu verelim, İnsanlar da bununla geçinsinler. Öyle bir şey değil ki asgari ücret. Asgari ücret bir gösterge rakamı. Yani diyor ki komisyon, 17 bin liradan daha az ücret veremezsinin ölçüsünü koyuyor. Yani bunun üstünde ücret vereceksin. Ama bizde asgari ücretli çok biliyorsun. Bir kısmı işte asgari ücretli gösterildiği için, bir kısmı da gerçekten asgari ücret aldığı için bunu sanki verilecek rakam gibi algılıyor bizim işverenimiz. Halbuki bunun üzerinde ver diyor. Bundan daha az veremezsin, bunun üzerinde maaş ver. Dolayısıyla bunu bir geçim ücreti olarak görmek yanlış. Bir gösterge rakamı. Niye? Çünkü biz birçok hesaplamayı buradan yapıyoruz. O yüzden de asgari ücret herkese dokunuyor. Yani işsize dokunuyor. Niye? İşsizlik rakam maaşları buradan hesaplanıyor.
Evet.
İşte ev kadınına dokunuyor. Niye? İsteğe bağlı sigorta primleri buradan. Esnafa dokunuyor. Niye? Bağkur primleri buradan hesaplanıyor. İşte iş göremezlik ödeneği buradan hesaplanıyor. Genel sağlık sigortası primleri buradan hesaplanıyor. Birçok hesaplamanın, ödeneğin, borçlanmanın göstergesi. O yüzden de asgari ücrete biraz böyle bakmak lazım. Hani yıllardır ben bunu söylüyorum ama tabii bizdeki algı dediğim gibi bunu ver algısı olduğu için de asgari ücretimiz çok. Ama öyle gözüküyor ki benim tahminim 2025'te yani bu enflasyon rakamları uygulanırsa 25 bin lira ve üzerinde bir asgari ücret görebiliriz. Net asgari ücretten bahsediyorum. Tabii burada eğer %41,5 tahmini tabansa asgari ücret artışında buradan başlaması gerektiğini düşünüyorum. Öyle gözüküyor ki yine 2025'te yıllık hesaplanacak asgari ücret, yani yıllık belirlenecek.
Evet.
Bir ara zam şu ana kadar konuşulmadı. Öyle olursa da yıllık enflasyona bakılacak. Ama Asgari Ücret Tespit Komisyonu Aralık'ta toplanacağı için aslında biz yıl sonu enflasyonunu öğrenmemiş olacağız. Ama az çok bu tahminler masaya gelecek ve 15 kişilik komisyon bunu belirleyecek. Daha çok konuşuruz ama benim tahminim bu enflasyon beklentilerine göre 25 bin lira ve üzerinde bir net asgari ücret gözüküyor şu anda.
Evet. Evet. Önümüzdeki sene asgari ücretin en az 24-25 bin lira olabileceğini söylüyorsunuz. Tabii önümüzdeki haftalarda sizin de söylemiş olduğunuz gibi konuşmaya devam edeceğiz asgari ücreti.
Doğru.
Şimdi sorularımıza...
Yani şimdi işte Eylül enflasyonu gelecek, Ekim enflasyonu gelecek. Bunları da göreceğiz. Bu tahminlerin ne kadar tutup tutmayacağını görmüş olacağız.
Evet.
Ama öyle gözüküyor ki yani orta vadeli programdaki birçok öngörü rakam olarak tutmaya devam ediyor. %90'ın üzerinde tutuyor. Dolayısıyla bu tahminler de tutacak. Yani baktığın zaman genel anlamda beklentilere, yapılan hesaplamalara %40-45 arasında işte bir tane %49'luk bir tahmin var. Bir enflasyonu karşılayacağız. Bu da komisyonun en çok dikkate alacağı rakamlardan, verilerden birisi olacak.
Evet.
Onlar sadece enflasyona bakmıyorlar. İşte geçim endeksi ki uzun süredir birkaç toplantıdır da Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na işçiler de geliyor. Bizzat asgari ücretliler gelerek kendi sıkıntılarını, beklentilerini orada anlatma fırsatı buluyorlar.
Evet.
Böyle de bir güzellik oldu.
Evet.
İnşallah bu senede 2025'in geçim durumu, geçim endeksleri, enflasyon durumu dikkate alınarak bir asgari ücret belirlenecek. Tabii asgari ücretin iki tarafı var. Bir de işveren tarafı var.
Evet.
Burada hani emekli memur maaş zamlarını belirlerken kamu işvereni olarak hükümet görünüyor ama yani orada tabir caizse patron hükümet ama burada bu maaşı verecek olan özel sektör. Dolayısıyla özel sektör temsilcisi de orada. İşte brüt asgari ücrete baktığın zaman 30 bin liraya yaklaşıyor. Dolayısıyla onu verecek istihdamı koruyucu, rekabeti koruyucu bir rakam da belirleniyor burada. Baktığın zaman işte asgari ücretten bir süredir de vergi alınmıyor. Bu da çok önemli. Damga vergisi ve gelir vergisi asgari ücretten kaldırıldı. Sadece prim kesintisi var. Bu da işverene bir destektir. Uzun süredir de bu destek sağlanıyor. Sadece asgari ücretliden değil, bütün maaşlardaki asgari ücret kadar kısımdan gelir ve damga vergisi alınmıyor. Bu da önemli bir destek olarak asgari ücretten vergi kaldırılmıştı. Hani yıllarca bu bir tabu olarak duruyordu. Slogan olmuştu asgari ücretten vergi alınmasın diye.
Evet.
Bu gerçekleşti. Bu bir devrimdi yani bana sorarsan. Çünkü duvarlara slogan yazılıyordu asgari ücretten vergi alınmasın diye. Bunu gerçekleştirdi hükümet.
Evet.
Dolayısıyla bu da bir destek olarak görülüyor. Daha konuşacağız asgari ücreti.
Peki Faruk Erdem, sorulara geçelim.
Lütfen.
Seyircilerimize de hatırlatalım. Bize sorun@apara.com.tr adresine sorularınızı yollayabilirsiniz. Ekranda da görüyorsunuz zaten mail adresini. İlk soruyla başlıyorum. İsmet Şeker, yılda 360 gün var diyelim. 500-600 gün prim yatarsa emekli maaşıma yansır mı diye sormuş.
Şimdi evet, yani Sosyal Güvenlik Kurumu'nun hesaplamalarında bir ay 30 gün, bir yılda 360 gün olarak hesaplanıyor. Yani 31 gün olan aylar ya da 28 gün olan Şubat ayı hesaba katılmıyor. Bütün aylar 30 gün kabul ediliyor. Ama bizim mevzuatımızda şöyle bir şey var. İsteyen, hani işverenin de rızası dahilinde 2 ya da 3 yerde çalışabilir. 2-3 yerden de her bir yerde de kayıtlı çalışması lazım. Yani primlerinin yatırılmış olması lazım. Yatırdığınız zaman sizin prime esas kazancınız, yani aldığınız paralar ve maaşlar ve Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödenen prim miktarı artıyor. Ama bir ay 30 gün, yani o 40 gün 60 gün olmuyor maalesef. 500 günde olsa 600 günde olsa gene 360 gün kabul ediliyor. Yani emeklilik prim gününe bir katkısı olmuyor ama kazancınıza bir katkısı oluyor. Yani atıyorum işte bir yerden 20 bin lira asgari ücret alıyorsanız, bir yerden de 20 bin lira alıyorsanız sizin kazancınız 40 bin lira oluyor. Bunun üzerinden prim yatırılıyor. Dolayısıyla izleyenimizin sorduğu soru, evet emekli maaşına olumlu katkı yapıyor. Buna imkanı olanlar yapabilir. Ama ben işte iki iş yerinde çalışıyorum, benim günlerim 60 gün sayılsın, böyle bir şey yok.
Evet.
Peki. Furkan Baran. Eşim 1984 Hollanda doğumlu, 2010 SGK girişi var. 3550 günü mevcut. 2002 yılında özel şirkette çalışmış. SSK girişi 2002 yılına çekilir mi? 4 çocuk var. Ne zaman emekli olur?
Şimdi 2002 yılında özel şirkette çalışmışsa ama öyle gözüküyor ki sigortası yapılmamış anladığım kadarıyla. Yapılmışsa zaten oradan başlatacaklar. Yapılmamışsa Hollanda'da bulunduğu günleri borçlanabilir. Türk vatandaşıysa, yani Hollanda doğumlu diyor, inşallah Türk vatandaşıdır. Çünkü borçlanmak için yurt dışı günlerini Türk vatandaşı olduğunuz günleri borçlanabiliyorsunuz. Öyle varsayalım, zaten o günleri borçlanabilir. 2002 yılında da bir sigorta girişi varsa 7000 gün 58 yaşta emekli olur. Ama yurt dışından daha fazla gün borçlanırsa o zaman Bağkur sayılıyor. Ona da dikkat etmek lazım. 4 çocuk eğer 2002 sayılırsa 2002 sonrası, sayılmazsa 2010 sonrası doğmuşsa borçlanabilir.
Evet. Peki Gürkan Altınkılıç. Eşim 1977 doğumlu, 95 4A SGK girişli. 2503 günü 4A'dan 2010 4B'ye geçti. 4B'den 2220 günü var. Toplam 4723 günü var. Bir çocuğumuz var. Doğum borçlanması yaptık. Ne zaman emekli olur?
Evet, tabii burada Bağkur daha fazla olmuş. O yüzden de toplam prim gününü 7200'e çıkartacak. Bunu çocuk borçlanmasıyla da tamamlamak mümkün. Tamamlarsa 7200 günü EYT'li olmuş zaten. EYT'den emekli olur.